Belediyecilik diğer adıyla yerel yönetim, yol, su, temizlik, altyapı, üst yapı gibi hizmetler başta olmak üzere toplumsal gelişim, sağlık, barınma, kısaca hayatın her anında beşikten mezara kadar vatandaşa hizmet etmektir. Belediyecilik, çarşıda, tarlada, kasabada vatandaşın yanında olmak, dertlerine deva olmak, iyi gününde ve kötü gününde vatandaşın yanında olmak, halkın her daim içinde olmaktır. Şiarımız, liderimiz, Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi, biz bu milletin hizmetkarıyızdır. Beypazarı Belediyesi olarak bu şiarla ilçemize ve şehrimize değer katmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Bu çalışmalarımızın sonuncusuysa Ankara'nın son yıllarda deneyimlediği en görkemli festivalini gerçekleştirmek oldu. Uluslararası nitelik taşıyan festivalimizde dünyanın farklı coğrafyalarından davet ettiğimiz sanatçılar ve insanlarla yapılan etkinlikler büyük beğeni kazandı. Çok değerli ses, müzik ve performans sanatçılarıyla katılımcılar neşeli dakikalar yaşadı. Hem ilçemizin ekonomisine katkı sağladık, hem ilçemizin turizm anlamında Ankara'nın merkezi olduğunu bir kez daha gösterdik. Hem de Ankara başta olmak üzere tüm çevre ilçelerden gelen vatandaşlarımıza güzel bir deneyim yaşamaları için imkan sağlamış olduk. 3 gün boyunca dolu dizgin geçen festivalimize yurt içinden ve yurt dışından ziyarete gelen tüm katılımcılara ve protokole teşekkür ediyor, Beypazarı halkımıza, destek veren kurumlarımıza ve emeği geçenlere ise göstermiş oldukları misafirperverlik, katkı ve emekleri için sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Beypazarı'nın, Ankara'nın, milletimizin ve devletimizin sosyal ve kültürel gelişimi için, ekonomik refahı için, muasır medeniyetler seviyesinde bir yaşam alanına sahip olması için her daim çalışmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle idrak etmekte olduğumuz Kurban Bayramı'nın ilçemiz halkına, başkentimize, yurdumun kadir şinas insanlarına hayırlara vesile olmasını diler, sağlık, mutluluk içerisinde bir bayram geçirmenizi dilerim. Saygılarımla Tuncer Kaplan, Beypazarı Belediye Başkanı.